Herkese selam. Bu videomda J B L beş yüz yirmi B T Bluetooth kulaklığı, kulaküstü kulaklığı sizin için açarken bir video çekmek istedim. Hem de bu sayede siz de, e, fikirlerinizi söylersiniz, merak ettiğiniz şeyleri söylersiniz, bir bilgi paylaşımı olur dedim. Ben bu ürünü D N R'dan aldım. D N R'da kulaklıklarda indirim vardı. Bu arada bu videoda reklam ya da işbirliğimiz yoktur. Şunu açıp geliyorum. Kutumuzdan koruyucu kılıfı ile birlikte kulaklığımız çıkıyor. Şöyle bir kulaklığımız var. Tasarım bence daha şık. Aslında ben pembe almayı düşünüyordum ama duyduğuma göre pembe artık demode olmuş. Bu arada taktığım andan itibaren dış dünyayla bütün iletişim kesildi. Yani sesleri kesti. Poşetin içerisinde başka bir şey yok. Şurada bir de J B L detayımız var. Burada bir kutumuz daha var. Kullanım kılavuzumuz var. Şöyle bir kablomuz var. Yine tabii ki şeyimiz yok. Ee, şarj etme aparatımız yok. Keşke artık bir şeylerin içinden çıksa diyorum. Çünkü hiçbir şeyin şarjı artık yanında satılmıyor. Burada da nasıl kullanıldığına dair bir bilgilendirme şeyimiz var. Şimdi bizim için önemli olan ses kalitesi. Bu yüzden telefonumla Bluetooth etkinleştireceğim. Ardından da J B L'in kulaklık uygulamasını indireceğim. Muhtemelen öyle çalışıyordur. Evet, şurada gördü. Bağlandık. Bir müzik dinleyelim bakalım ne kadar sesi dışarıya veriyor. Bu arada ses kalitesi çok iyi. Müthiş. Ses kalitesine bayıldım ya. Çok iyi. Buradaki tuşlarımız ne işe yarıyor? Mikrofonumuz var mı? Bunları anlamak için bir annemi arayayım en iyisi. Anne ne yaptın? Kim gelmiş, babam mı? Hı hı. Şeyde ateş yakacağız herhalde. Tamam anne, hadi görüşürüz. Şimdi evet, konuşurken ses kalitem bence iyiydi. Çünkü annem hep şey der, aa sesin gelmiyor falan der, hiç öyle bir şey demedi. Şimdi uygulamayı indirelim. Daha detaylı ayarlar yapalım. Evet, uygulamamız iniyor. Şimdi arkadaşlarım, uygulamamız indi. Buradan izin vere tıklıyoruz. İzin vere bir kez daha tıklıyoruz ve Get Started yapıyoruz. Şimdi cihazımızı muhtemelen bulacak. Evet. Buradan da gerekli ses ayarlamalarını kendimize göre yapabiliyoruz. Hemen bakalım. Öncelikle dilimiz değişiyor mu bakalım. Hayır, dil Türkçe olmuyor, İngilizce. Eğer ki otuz dakika boyunca oynamazsak kendi kendine kapanıyor. Burada farklı ayarları var. Daha böyle detaylı ayarlamalar da yapabiliyoruz. Şarjımızı da görebiliyoruz. Yani burada pek bir şey, düzenleme şeyini henüz bulamadım ama ilerleyen zamanlarda daha fazla uğraşıp daha fazla kontroller yapacağım. Şimdi bir de müzikteyken değişime bakalım. Şurada tuşlar olduğu için benim daha çok hoşuma geliyor. Çünkü benim diğer kulaklığım dokunmatikti. İnanın daha çok zorlanıyordum. Sürekli, e, yanlışlıkla bastığımda müzik falan değişiyordu. Gıcık oluyordum. Şimdi basalım. Evet, ürün tam olarak beklediğim gibi. Kafa karışıklığına mahal verecek hiçbir şey yok. Sade, şık, güzel, modern, daha ne olsun. Bu şekilde. Umarım videom benim gibi almayı planlayanlar için bir, e, fikir vermiştir. Yeni videolarımda görüşmek üzere.